Şeker getirdim anneciğim. Hayırlı bayramlar. Al bakalım.
Ben bir tane alayım mı?
Sen alacaksın, tamam mı anneciğim? Çocuklara dağıtacağım. Çocuklar gelecek birazdan bayramlaşmaya, tamam mı? Bir tane al. Aldın mı? Ben buraya koyuyorum. Sakın elleme, tamam mı anneciğim?
Hı? Kokuyor. Karnım çok kokuyor. Aa, ay çok güzel. Hemen annemi çağırmalıyım. <laughs> Anne! Anne! Karnım ağrıyor. Anne!
Ne oldu Hulusi? Aa, bütün şekerleri yemişsin. Ben sana ne dedim? Çocuklara dağıtacağım dedim. Hii, karnın da kocaman olmuş. Ay, kocaman olmuş karnın. Bütün şekerleri yemişsin Hulusi. Daha halen yiyorsun ama. Karnın kocaman olmuş. Kalk bakayım ayağa. Şuraya yat. Kanepeye yat. Çık. Çık kanepeye. Ne olmuş böyle karnın ya senin? Ay, kocaman olmuş. Kocaman olmuş göbüşün. Kocaman. Kocaman olmuş. Bu göbüş nasıl gidecek? Ben hemen geliyorum, tamam mı? Bekle beni. Sakın kalkma yerinden. Ah yaramaz Hulusi. O kadar şeker yenir mi? Ağrıyor mu karnın? Gel bakalım, seni bir muayene edeyim. Gel bakalım. Önce karnını bir dinleyelim. Uy, karnın bayağı bir ses geliyor karnından.
Şeker mi geliyor?
Aç ağzını bakayım. Hii, dişlerin de çürüyor. Gözlerin, ağzın değil gözlerini. Aa, gözlerinde değişik bakıyor.
Aa, şeker gözleri.
Bakalım başka ateşini de ölçelim. Bakalım ateşin ne kadarmış.
Getir bakayım ne kadarmış ateşin. Hii, çok yüksek ateşin. Hulusi.
Kaç?
39 olmuş. O kadar şeker yediğin için.
9 mu?
Evet. Yat bakalım böyle. Yat. Yat. Bakalım şekerleri çıkarabileceğiz mi? Dur. Hulusi, bundan şekerleri çıkarmaya çalışacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı anneciğim? İnecek karnın. Bakalım. Hii, şekerler tam şurada duruyor Hulusi.
Al onları.
Tamam, onları alacağım şimdi. Hulusi çıkarıyorum şekerleri. Hii, İnanmıyorum Hulusi. Şekerleri de çiğnemeden yutmuşsun.
Bakayım.
Bak.
Anne.
Bakalım ne kadar var daha. Bakalım. Hii, Hulusi kabuğundan mı yedin? İnanmıyorum sana. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Söyle bakayım. Bakalım daha var mı? Hulusi. Bu ne kadar şeker. Kabuklu kabuklu yemişsin bir de. Hiç çiğnememiş ya. Hulusi. Geliyor. Ah boş. Bitti mi ki? Bitti mi karnındakiler? Var mı daha? Bakalım var mı? Bir tane daha şeker çıktı Hulusi. Bitti mi? Hulusi bakalım başka var mı? Bitmiş Hulusi. Karnın inmiş anneciğim. Bakayım. İnmiş karnın. Hiçbir şey kalmamış anneciğim.